Herkese merhaba arkadaşlar. 5. videomuza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz 5. videomuza. Şimdi bugün arka dekoru değiştirmekle ilgili bir işlem yapacağız.
Dün yapacaktık ama yapamadık.
Evet. Şimdi arka planla ilgili değişikliğimizi yapabiliriz.
<laughs> Babacığım ama
Öncelikle şunu birinci kostümde kalsın.
biz babacığım
Şimdi dekoru seçiyoruz. Dekoru seçtikten sonra dekora bir tane bilgisayar eklemek istiyorum. Bunu nasıl yapıyorduk Meryem Betül? Boyayarak değil mi?
babacığım ama biz öyle. Sana bir diyeceğim var baba.
Hı, söyle.
Biz arkada kır derken şeyi kastediyorduk, odayı değiştirme derken.
Evet, arka dekor o da zaten. Tamam. Şimdi hemen yaklaştıralım biraz. Yaklaştırmak için kontrol tuşuna basıyorsunuz. CTRL tuşuna basıyorsunuz ve mouse'unuzun çarkıyla çarkını yukarıya doğru itiyorsunuz. Böylelikle kendinize daha yakın bir hale getirebilirsiniz dekoru. Eğer aşağı yukarı yapmak istiyorsanız şuradaki çubuktan yapabilirsiniz.
Diyor.
Evet. Şimdi buraya bir tane bilgisayar çizmek istiyorum. Bilgisayar çizmek için bilgisayarın ekranı bir kare ya da dikdörtgen olması gerekir değil mi?
<laughs> Evet.
Tamam, o zaman buradan dikdörtgeni seçebiliriz. Onun dışında ne var elimizde? Fırçamız var.
Evet.
Çizgimiz var. Çemberimiz var. Dikdörtgenimiz var. Yazımız var. Dolgu doldurma aparatımız var.
Baba onu
Seçimiz var. Bir de silimiz var.
silmi. O sil.
Evet. Şimdi sil kullanmayacağız. Öncelikle tabii ihtiyacımız olursa kullanabiliriz. Öncelikle bir tane dikdörtgen çizelim buraya. Evet, yeterli mi? Biraz şöyle kaydırabiliriz. Biraz büyütebiliriz.
Yeter de babacığım.
Şimdi kaydırmak istiyorsak ortadaki artı tuşuna basarak sağa sola, yukarı aşağıya kaydırabiliriz.
Babacığım bence birazcık şu tarafa götürsek nasıl olur?
Ama burada kelebek olacak ya. Bak şu an bu arada sağ tarafta da görebiliriz.
Baba.
Şu an kelebek arkadaşımızın önünü kapatıyor.
Şu an kelebeği şuraya koyuverelim. Sonra şurayı bir bitirelim. Kadı da yapalım. Öylece onu koyalım babacığım.
Tamam, onu o şekilde yapabiliriz ama bu ekrandan çıkmamız gerekir. Bu ekrandan çıkmayalım. Bence kalsın şimdilik. Onu daha sonra yaparız. Şimdi geldik, bunun içerisini doldurmak istiyoruz. Doldurmak için şuradaki doldur seçeneğini tıklıyoruz. Bence bunu siyah yapalım.
Evet babacığım.
Parlaklığını tamamen kapatırsak zaten siyah bir ekran olacaktır.
Başka bir tane de bunun altına bir dikdörtgen daha çiziyoruz. Bu da bizim klavyemiz olacak.
Babacığım klavyeyi fazla büyütmeyelim bence.
Şöyle durabilir.
Babacığım şöyle sapı olması gerekmez mi onun?
Yani sapı da olması gerekiyor ama o kadar detay çizmeyelim şimdi. Tamam mı?
Babacığım mouse bar yapalım, nasıl oynatacak?
Tamam, mouse çizeceğiz. Mouse'u biraz detaylandırabiliriz istiyorsan. Tamam, bunun rengini biraz gri bir renk yapabiliriz.
Başka böyle.
Ha, pardon. Yanlış yaptım. Yanlış yaptığım için ne yapmam gerekiyor? Şuradaki geri tuşuna basmam gerekiyor. Tamam.
Arkadaşlar
Evet. Burayı seçebilmek için ne yapmam gerekiyordu? Seçim işaretini tıklamam gerekiyor. Tekrar geldim. Alanımı seçeceğim ama seçemedim. Aa, evet, böyle bir problemimiz var. O zaman bir geriye alalım. Bir daha geriye alalım. Bir daha geriye alalım. Klavyeyi tekrar çizelim.
klavyeyi tekrar
Evet, klavyeyi tekrar çizeceğiz ama
mor bu.
evet. Tamam, klavyeyi tekrar çizelim o zaman.
Al. Vallahi ben bu renk mor istemedim.
Şöyle biraz kaydıralım. Mor yapmayacağız tabii ki. Klavyemizi biraz gri bir renk yapabiliriz, değil mi?
Evet babacığım, klavyeyi gri yap.
Şöyle yapsak olur mu?
Baba bir kere biz şey yapmıştık ya, bilgisayar yaparken gri yapmıştık ya onu.
Evet, şöyle gri yapalım o zaman, tamam.
Çok güzel oldu. Baba kapı.
Evet, devam edelim. Biraz yaklaşalım. Biraz daha yaklaşalım. Klavyemize küçük butonlar ekleyelim. Nasıl olur? Evet. Doldurdan tekrar simsiyah bir renk seçiyoruz. Ondan sonra tek tek buraya küçük butonlar yapacağız. Bunun için fırçamızı seçebiliriz. Fırçayı seçtikten sonra şurada büyüklüğünü gösteriyor. Şu an fırçamız çok büyük. Biz bu fırçayı
Küçülteceğiz arkadaşlar.
evet 2'ye küçültsek o da çok küçük olur.
Babacığım.
3 olsa 3 güzel.
Çok güzel bence.
Tamam, buradan birkaç tane
Babacığım.
bir geriye alalım. Geriye almak için Ctrl Z tuşuna basabiliriz.
Arkadaş.
Evet. Böyle butonlarımızı yanlış yaptığımız zaman Ctrl ve Z tuşlarına beraber basarak düzeltebiliriz.
Evet arkadaşlar.
Ama tabi bu işlemimiz biraz zaman alacak gibi görünüyor.
Evet arkadaşlar. Biraz
O yüzden böyle çok detaylı bir çalışma yapmayacağım. Vaktinizi almamak için fazla detaylı bir çalışma yapmayacağım. Bazen böyle uzun butonlar var değil mi? Uzun buton yapalım bir tane de. Evet, uzun buton yaptık.
bazen böyle uzun butonlarımız oluyor arkadaşlar.
Evet, zaten burada amacımız bir şeyleri anlatmak. Değilse en güzel bir şekilde de yapabiliriz. Şurada bir tane uzunca ama olmadı. Ctrl Z ile alalım geriye. Şöyle bir tane uzunca butonumuz var. Şöyle yanlarına buton koyalım. Aslında çok da fena olmadı Meryem Betül ya. Ben beğendim yani.
Evet. Ben de beğendim baba.
Biraz dağınık butonlar ama olsun. Pekala. Şimdi bir tane de mouse çizelim. Mouse çizmek için de daireyi kullanacağız. Daireyi böyle biraz yamuk bir şekilde yapalım.
Babacığım biraz büyük olmadı mı sence de?
Yok. Klavye ile mouse'un boyları bence mantıklı oldu.
Evet.
Bir de çizgi çekelim şuradan. Ama bu çizgimizin rengi yine biraz daha gri bir renk olması gerekiyor. Gri bir renk olsun. Şimdi biraz daha yaklaşalım.
Evet arkadaşlar, fazla yaklaştık.
Aslına bakarsanız bu küçük bile olmuş diyebiliriz. Bakalım bir. Klavyemizin ortasından bir çizgi çekemiyoruz. O zaman klavyemizi biraz büyütmekte fayda var. Biraz daha büyük bir klavye çizelim o zaman. Pardon, klavye değil mouse çiziyoruz değil mi? Böyle biraz daha güzel oldu mu?
Oo. Oldu da büyük olmuş.
Biraz büyük olabilir. Çok da önemli değil. Şimdi ortasından bir çizgi çekelim. Bu çizginin de iki tuşu birbirinden ayıran çizgi olduğunu düşünebilirsiniz. Şöyle iki tuşu birbirinden ayıran bir çizgi. Şimdi uzaklaşmak için CTRL tuşuna basıp çarkımı geriye doğru çeviriyorum.
Babacığım CTRL
Ve böylelikle bilgisayarımız hazır. Evet Meryem Betül.
tuşu nedir?
CTRL tuşu bilgisayarda farklı işlemler yapabilmemiz için kullandığımız tuşlardan bir tanesi. Tamam mı?
Evet, hem de arkadaşlarımıza da anlattık. Bana da anlattın babacığım.
Evet, sana da öğretmiş oldum. Böylelikle dekorumuzla ilgili bir detayı daha tamamlamış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.